Üç güzel geliyor bağlardan beri Taramı sülfünü male male vermeye ihtimari Vermeye ihtimari Ak gözün üstünde male male zemzem pınarı Almadın beni sarmadım seni A üstünde male male Zemzem pınarı almadın beni sarmadım seni Şermin altında derin bir dere şaşırdım aklımı male male gideyim nere gideyim nere alıp kaçsam seni male male uzak bir yere. Beni sarmadım seni. Alıp kaçsam seni mal mal uzak bir yere almadım beni sarmadım seni.